Volkan, Batuhan'ı tekrardan korudu. Hikmet onun üstüne saldırırken artık bilerek mi, bilmeyerek mi o Allah'la Volkan arasında kalmış dirseği Hikmet'in burnuna ve sonrasında gözüne kondurdu. Eğer o olmasaydı Batuhan'ın işi gerçekten çok zordu. Batuhan dediği gibi Survivor'da gerçek bir abi kazandı ve Volkan onu koruyabilmek için her şeyi yaptı. Bakın Volkan neler söyledi. Hiçbir yerde olmayan o görüntüler. Batuhan bu özveri ve abisinin kendisine yaptıkları karşısında Volkan'a nasıl yaklaştı? Survivor'da yeni bir dönem başlıyor. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununda Batuhan ve Hikmet birbirine girdi. Hikmet Batuhan'a tüm gücüyle saldırmışken Volkan araya girmeye çalıştığı esnada artık yanlışlıkla diyelim dirseği önce Hikmet'in burnuna sonra da gözüne geldi ve gerçekten çok sağlam bir iz bıraktı. Ondan sonra zaten Hikmet canı çok yandığı için kendisini yere doğru bıraktı. O kendisine vuranın Batuhan olduğunu zannettiği için de birazcık kendisini yere attı ki hem o yapmış olduğu yanlış silinsin hem de belki de Batuhan diskalifiye edilsin. Asıl amacı buydu. Fakat Volkan bu kavgayı bozabilmek için araya girmişti. Hikmet bu duruma çok sinirlendi. Volkan'ın ne kadar bilmeyerek yaptım dese de bana bilerek vurduğunu iddia etti. Ve bunu Acun Medya karşısında da söyledi. Fakat olaya şu yönden bakalım. Batuhan ve Sedat kavga ederken Hikmet sözde bu kavgayı ayırdı. Ama Sedat'ı aşırı derecede tartakladı. Fakat Volkan'ın yaptığı tam olarak bu değildi. Çünkü Hikmet önüne geleni düşürerek, yıkarak Batuhan'ın üstüne doğru atlıyordu. Volkan da çok zayıf bir adam değil. Hem eski asker hem de dövüşmeyi biliyor. Araya girecekken dirseği Hikmet'e çarpmış olabilir. Ama bunun suçlusu kesinlikle Volkan değil. Eğer Hikmet bu duruma bu kadar tepkiliyse önce kendisi Sedat'la Batuhan'ın kavgasını nasıl ayırdığına bakacak. Yani Volkan olmasaydı iki taraf için de Survivor gerçekten çok daha kötü bir hal alacaktı. Birisi diskalifiye edilirken birisinin ağzı burnu şişebilir ve gerçekten psikolojisi bozulabilirdi. Arkadaşım bu durum hakkında sen ne düşünüyorsun? Hikmet mi yoksa Volkan mı haklı? Kavgalarda Batuhan mı Hikmet mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.